Seröz otit varlığı yine rutin muayenemizde, e, pediatrik endoskoplarla ya da mikroskopik muayenemizde ya da basit otoskopik muayenede bile doğrudan gözle görülerek teşhis edilir. Biz e, kulak zarının e, görünümünden e, ardında biriken sıvının kıvamını da çoğu kez e, belirleyebiliriz. E, bu sıvı su gibi olabilir ya da biraz daha yoğun, mukoid özellikle, sümüksü özellikle olabilir. Ee, bazen kabarcıklı olabilir, bazen tam dolu olabilir. Bu durumların tümü e, bizim hangi tedaviyi seçeceğimize ya da tedaviden aşağı yukarı e, ne beklentilerimiz olacağını bize e, ifade eder. Bazı durumlarda kulak zarının e, kalın olması ya da mat olması, arkasındaki sıvıyı seçemediğimiz durumlarda bazı timpanogram adı verilen basınç testlerine başvurmamız gerekebiliyor. Ee, yine bu durumda teşhis sırasında e, endoskopik muayenede seröz otite ya da sıvı toplamasına yol açabilecek durumları da biz yine belirleyebiliyoruz. İnce pediatrik optiklerimizde alerjik nezlenin olup olmadığını, e, içeride sinüzit olup olmadığını, yine geniz eti varlığını ve bunun boyutunu e, belirleyebiliyoruz. Bunların hepsi bizim tedaviden neler bekleyebileceğimizi anlamamıza ve hani hangi tedavi seçeceğimize e, belirlememize yardımcı oluyor.